Selam gençler, Kimya Adasısınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Evet, 35 günde soru ödev kampı yapıyorduk. Bugün 13. günümüzdeyiz ve soru ödev kampının ikinci videosu, yani test 35'i şimdi çözeceğiz. Test 34'ü çözdük. Ödev verdik test 35'i. Şimdi test 35'i çözüyoruz ve sayfa kitabımızdan 74-75. Plakalarla kodlayalım mı? Ne olur? Bartın ve Ardahan olur ve buradan da Bartın'da ve Ardahan'da yaşayan kardeşlerimize sevgilerimizi gönderelim ve hepsine başarılar diyelim ve dersimize başlayalım arkadaşlar. Şimdi burada ilk soru geldi. Sıvılar demiş. Sıvıların özelliklerini etrafına kavram haritası olarak yazılmış soruda hangisi yanlıştır demiş. Bakacağız şimdi. Arkadaşlar birinci öncülde diyor ki belirli şekli ve hacimleri vardır. Hayır bak, sıvıların belli bir şekli yoktur. Hacmi vardır ama şekli yoktur. O yüzden bunu biz alamayız. Yani bu ifademiz yanlış olur. Devam edelim. Tanecikleri titreşim ve öteleme hareketi yapar demiş. Evet, sıvı tanecikleri titreşim öteleme hareketi yapar. O yüzden bu da doğru arkadaşlar. Bunu doğru kabul edeceğiz. Peki devam edelim. Tanecikler arasında boşluklar katılardan fazla, gazlardan azdır. Evet, biz şimdi katıları çizerken böyle çok yakın çiziyorduk değil mi? Böyle yakın yakın çizerdik ama sıvı moleküllerde biraz boşluk olurdu. Gaz moleküllerde ise boşluğumuz çok olur. O yüzden bu ifademiz de doğru gelir. Peki bulundukları kabın her noktasına eşit basınç mı yapar? Bak bu gaz ama yanlış. Yani sıvılarda böyle bir şey yok. Gazlar her tarafa ne yapar? Dağılır ve her tarafa eşit basınç yapar. Ama sıvıyı biz bir kaba koyduğumuz zaman bu sadece yani bu bölgeye tabana basınç yapacak. Yani böyle kabın bu taraflarına temas etmediği yerlere basınç yapacak değil. O yüzden arkadaşlar bu ifademiz olamaz. Biz burada yanlış sormuştuk. Burası bak 1 ve 3 yanlış. Cevap da bu durumda ne olur? B şıkkı olur deriz. Geldik 2'ye. Şimdi LNG yani Liquid Natural Gas, yani sıvılaştırılmış doğal gaz olarak bakacağız. Hangisi yanlıştır demiş. Şimdi doğal gazla petrol gazını karıştırmayalım. Mesela birinci öncülde diyor ki sıvılaştırılmış petrol gazı. Hayır, olmaz. Bu ifademiz yanlış oluyor arkadaşlar. Sıvılaştırılmış doğal gazı olması gerekirdi. Natural çünkü. O LPG idi. Değil mi? Onu söyleyelim. O yüzden bu ifade yanlış oldu. Devam edelim. Diyor ki %90 metan olmak üzere etan, propan, bütan oluşan bir gaz karışımıdır. Evet doğru. Bu bir gaz karışımı. Hidrokarbon gaz karışımı ve ama %90'ında metan gazı var. O yüzden bunu da biz doğru kabul ederiz. Evet, devam edelim. Ne demiş arkadaşlar soruda? Diyor ki taşıdığı ve saklandığı ortamda şu işaret olmalı. Evet, zaten bu işaretleri biz birinci ünitede görmüştük. Bu yanıcı madde demektir. Doğalgaz yanıcı madde. Dolayısıyla dikkatli olmamız lazım ve bu işareti de görünce ona göre tedbirimizi almamız gerekiyor ve bu işareti mutlaka oraya yapıştırmamız lazım. O yüzden bu ifade doğru gelir. Bize doğruları sorduğuna göre cevap da bu durumda D şıkkı geldi.
3'teyiz arkadaşlar. Demiş ki maddenin gaz ve plazma haliyle ilgili olarak hangileri doğrudur demiş. Şimdi inceleyelim. Her iki halinde de katı ve sıvılara göre yoğunluk düşüktür. Şimdi yoğunluk ve şimdi öncelikle biz burada katı ve sıvıdan önce gaz ve plazma halini düşünelim. Gaz hali şöyle çok özgür bir hal. Yani hacmi çok fazla. Bak katıyı biz şöyle yumuşak böyle birbirine yakın çizeriz. Ama sıvılarda biraz böyle boşluk olur. Tamam mı? Bu katıdır, bu sıvıdır, bu gazdır arkadaşlar. Peki plazma nedir? Enerji alarak bu moleküllerden elektron kopuyor arkadaşlar. Hatta bak şöyle olur. Elektron kopuyor ama artı yüklü iyon haline gelen atomlar da var. Hatta hiç böyle nötr olan atomlar da var ve moleküler olarak bir yapı da var. Yani böyle bir karışımdan bahsediyoruz plazma hali içinde. Sonuç olarak biz şimdi bunların hacimlerini kıyasladığımız zaman burada en büyük hacim tabii ki gaza aittir. Ve sonra plazma gelir. Neden plazma hacmi gazdan küçük derseniz burada hani artı ve eksi yükler var ya, artı ve eksi yük olduğu için plazma halinde burada yükler birbirini çektikleri için biraz daha hacimde küçülme olur. Kime göre? Gaza göre. Ama sıvının hacmi ile ve katının hacmiyle kıyaslarsak burada sıvının hacmi ve katının hacmi çok çok küçüktür. Onu burada belirtelim. Peki yoğunluk nedir? D eşittir M bölü V. Hacim büyürse yoğunluk küçülür. O zaman bu durumda sıvının ve katının hacmi küçük olduğu için sıvının ve katının da yoğunluğu bu durumda büyük olmuş olur. Ve her iki halinde yani gaz ve plazma halini istiyoruz. Gaz ve plazma halinin yoğunluğu da bu durumda sıvı ve katılara göre küçüktür. O yüzden ifade doğru. Çünkü hacimleri fazla bunların katı ve sıvılara göre. Anladığınızı düşünüyorum. Şimdi gazlar elektrik ve manyetik alanda etkilenmezken plazma etkilenir. Doğru. Bu da doğru. Neden? Gazlar zaten nötr. Nötr olduğu için etkilenmiyor ama plazma hal yüklü. Bu arada plazma hal de nötr ama burada artı ve eksi yükler olduğu için hani yükler var. Yüklerin olması ne yapar? Elektrik ve manyetik alanın etkilenmesini sağlar. Hatta burada elektrik iletkenliği de vardır plazma halinde diyebiliriz. O yüzden bu da doğru gelir. Gazlar elektrik akımı iletmezken plazma iletir. Evet şimdi söylemiştim zaten. Bu da doğru. Gazlar iletmiyor ama çünkü yük olmadığı için ama plazma iletir. Cevap bu durumda 1, 2, 3 yani E şıkkı olacaktır. Yani plazma hali deyince yıldırım aklımıza gelmeli, ateş aklımıza gelmeli, plazma küreler aklımıza gelmeli. Geldik 4'e. Şimdi saf bir maddenin X, Y, Z fiziksel halleriyle ilgili olarak bazı bilgiler veriliyor. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Şimdi bakalım. X halinde madde tanecikleri dönme hareketi yapabilir. Ha, dönme hareketi yapabiliyorsa o madde zaten gaz halidir. Onu söyleyelim. Yani dönme hareketi yapabilenler gaz halidir. Peki Y halinin Z haline dönüşmesinde düzensizlik artmaktadır. Ha, düzensizlik artıyorsa kim daha düzenli? Yani burada tabii katı ve sıvıyı düşünürsek katı daha düzenlidir. O zaman bu durumda Y bu durumda katıdır. Z de bu durumda sıvıdır. Katıdan sıvıya geçersek düzensizlik artar. Evet, buna göre X halinde yani gaz halinde genleşme katsayısı madde için ayırt edici özelliktir mi? Bir kalsın arkadaşlar. Bunu bir ifade edelim. Bu ifade zaten yanlış oluyor. Yani doğru olamaz. Biz doğru istiyorduk. Arkadaşlar şimdi bak, gazların hepsi zaten baktığımız zaman genleşir. Hepsi aynı oranda genleşir. Bu şu demek değil. Gazlar genleşmez değil. Gazların hepsi genleşir ama hepsi aynı oranda genleştiği için Ayırt edici özellik değildir genleşme katsayısı. Ama katı ve sıvılar için genleşme katsayısı ayırt edicidir. Onu söyleyelim. O yüzden bu ifade yanlış oldu. Biz doğru istiyorduk. Peki Y halinden Z haline geçişe süblimleşme mi diyoruz? Bak Y hali katı, katıdan Z haline geçmek. Arkadaşlar katıdan sıvı hale geçmek nedir? Tabii ki erimedir. Bu da olmaz. Gitti. Devam edelim. C şıkkı bir kalsın. D'ye bakalım. Z halinin belli bir şekli ve hacmi vardır. Z hali sıvıdır. Belli bir şekli olamaz sıvıların. Bu ifade yanlış. Belli bir hacmi vardır ama şekli olmaz. Koydukları kabın şeklini alır. Y halinde tanecikler arası boşluk en fazladır. Hayır. Tanecikler arası boşluk katılarda en azdır. O yüzden bu ifade de yanlış. En fazla X halindedir diyebiliriz. Peki X halinden Y haline geç. Bak X hali kim? Gaz halinden katı haline geçiş. Bu ifadenin ismi arkadaşlar nedir? Kırağılaşma. Gazdan katıya geçiyoruz. Ve bu durumda arkadaşlar biz ne yaparız? Dışarıya tabii ki ısıyı veririz. Yani daha düzensiz bir halden düzenli bir hale geçiyoruz. Bu durumda bu olay nedir? Egzotermik bir olaydır. Yanlış olan da doğru olan da pardon budur. Biz zaten doğru istiyorduk. Doğru olan da budur. Cevap da bu durumda C şıkkı olur. Beşinci sorudayız arkadaşlar. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 böyle oklarımız var. Buna göre anlayacağız. Şimdi bakalım hangisi yanlıştır diye sormuş. Birinci, üçüncü ve beşinci olaylarda molekül arası çekim kuvveti azalır. Şimdi bak birden bak bir demek ne demek? Katıdan sıvıya geçmek demek. Yani daha düzensiz bir hale geçmek demek. 3 de aynı şekilde daha düzensiz bir hale geçiyoruz. 5'e bakalım, katıdan gaza geçmek. Bak görüyor musun? Katıdan gaza geçmek. Daha düzensiz bir hale geçmek. Bu durumda molekül çekim kuvvetleri tabii ki azalır. Çünkü molekül çekim kuvvetleri katıda en fazla çekiyor. Sonra sıvıda, sonra gazda. Dolayısıyla bu ifademiz doğru gelir. Devam. Biz yanlış istiyorduk. Demiş ki arkadaşlar soruda 2, 4 ve 6 nolu olaylarda maddenin tanecikleri arası boşluk azalır. Şimdi bakalım bak katıyı biz şöyle çizeriz. Sıvıyı daha boşluklu çizeriz. Gazı ise çok fazla boşluklu çizeriz. Bak şimdi 2'ye bakar mısın? 2 sıvıdan katıya. 4 de gazdan sıvıya. 6 da gazdan katıya. Yani hep böyle bu tarafa doğru gidiyoruz yani oklarda. O yüzden bu durum ne olur? Düzenlilik artar ve tanecikler arası boşluklar azalır. Bu da doğru gelir. Devam edelim. 5 nolu olay süblimleşme, 6 nolu olay kırağılaşma. Bak bakalım 5 nolu olayda katıdan gaza geçiyoruz. Yani bu bir süblimleşme olayıdır. Gazdan da katıya geçmek de bu kırağılaşma olayı. Bu da doğru geliyor. D bir kalsın. E'ye bakalım. 1 ve 3 numaralı olaylar endotermik. Şimdi 1'e bakıyorum. Bak katıdan sıvıya geçmek için maddenin enerji alması. Yani enerji olmak demek ne demek? Endotermik olay demektir. 3'e bakıyorum şimdi. Sıvıdan gaza geçmek. Sıvıdan gaza geçmek için de enerji almamız lazım. Bu olay da endotermik. O yüzden bu da doğru geliyor arkadaşlar. Şimdi ben D'ye bakıyorum. Geçmiştim yani D'yi. Şimdi D'ye bakalım. 2 ve 4 nolu olaylarda taneciklerin serbest hareketi artar. Şimdi 2 nolu olaya bakıyorum. 2 nolu olayda arkadaşlar katıdan sıvıya, sıvıdan katıya geçme var. Yani taneciklerin serbest hareketini ben burada sınırlıyorum. Çünkü hareketini azaltmış oluyorum. Katının hareketi sadece titreşim ama sıvı ne yapar? Hem titreşim hem Hem titreşim hem öteleme hareketi yapar. Yani bu durumda tam tersi 1 olsaydı evet, ama 2 olursa hareketlerden tam tersi oluyor. Aynı şekilde 4'e bakarsak 4'te de öyle. Gazdan sıvıya geçiyoruz. Hangisi daha fazla hareket eder? Tabii ki gaz daha fazla hareket eder. O yüzden bu da yanlış olur. Cevap da bu durumda D şıkkıdır, yanlış sorduğu için. Geldik 6'ya. Şimdi aşağıdaki olayların hangisinde herhangi bir hal değişimi gözlenir demiş. Şimdi arkadaşlar E'den A'ya doğru gidelim. Şimdi çayın demlenmesi arkadaşlar bu bir hal değişimi olayı değil. Hani bu nedir? Çayın içindeki tein maddesinin sıcak suya geçmesi. Yani sıcak su daha iyi çözünebiliyor. O yüzden bu ifade yanlış olur. Yani burada çözünürlük olayı var. Üzüm suyundan sirke eldesi. Arkadaşlar bu da kimyasal bir olay zaten. Yani baktığımız zaman burada bir hal değişimi yok. Yani üzüm farklı bir forma uğruyor ve yani zamanla mayalanıyor ve işte sirkeye dönüşüyor. Yani baktığımız zaman bu da olmaz. Baraj suyundan içme suyu eldesi arkadaşlar bunun da alakası yok. Burada bir süzme işlemi var baktığımız zaman ya da işte koagülasyon gibi bir kimyasal yöntemimiz var. Çöktürme işlemi var. O yüzden bu da olmaz. Tuzun suda çözünmesi, adı üstünde çözünme zaten, hal değişimi olur mu? Yani mesela katıyı biz hani bak şöyle deniriz ya, işte şeker eridi deriz. Hani mesela şeker çözündü demeyiz de şeker eridi deriz. Aslında ifade yanlış. Şekeri biz suya attığımız zaman şeker çözündü dememiz lazım. Şeker erimiyor orada. Şeker orada gene arkadaşlar ne yapıyor? Molekül olarak parçalanıyor aslında. Bu ifade de yanlış oluyor. Peki LPG, bak bu LPG'nin açılımı ne? Liquid Petroleum Gas. Yani sıvılaştırılmış petrol gazı. Gazdan sıvılaştırdık. Evet, gaz çok fazla hacim kaplıyordu. O gazı biz sıvılaştırdık. Daha az hacim kaplasın diye. O yüzden burada hal değişimi var. Cevap A şıkkı yani. Geldik 7'ye. Şimdi demiş ki su demiş arkadaşlar doğada katı, sıvı ve gaz olmak halde 3 halde bulunur. Ve suyun bu halleri arasında X, Y, Z halleri demiş burada görüyorsunuz ki. Buna göre en düzenli hali X'tir demiş. En düzenli hali X ise o zaman bu durumda X'in katı halde olduğunu söyleriz. Y halinde madde akışkandır ve basınç etkisiyle sıkıştırılabilir. Y halinde akışkan. Akışkanlar zaten sıvı ve gazlara ait bir özelliktir. Ama biz bunu sıkıştırabiliyorsak bu durumda Y halinin gaz olması lazım. Ve bu durumda Z ne kaldı zaten? Sıvı kalmış oldu. Evet, peki buna göre hangileri doğrudur diyor. Şimdi X'in Y'ye dönüşümü sırasında toplam hacim artar. Bak X'in Y'ye dönüşümü. Arkadaşlar şimdi katı ve gaza bakalım. Şimdi katının hacmi mi daha fazla, gazın hacmi fazla? Bak katıyı biz böyle çizeriz. Sıvıyı biraz daha boşluklu çizeriz. Ve gazı ise çok boşluklu çizeriz arkadaşlar. Dolayısıyla bu durumda ne olur? X'in yani katıdan gaza geçmek demek toplam hacim artması demektir. O yüzden bu ifade doğru gelir arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz, tamam mı? Peki şimdi bak burada aslında hani katı sıvı gaz diye ben böyle yazdım ama şöyle bir şey var aslında. Suda aslında şöyle bir durum var. Suda aslında yani normal maddelerde şu var. Hani katının hacmi küçüktür sıvının hacminden, sıvının hacmi de gazın hacmi diyeceğiz. Ama suda şöyle bir şey var. Su donarken hacmi artan bir madde. Yani bu durumda şöyle bir şey oluyor aslında. Yine gazın hacmi fazla ama katının hacmi ve sıvının hacmi diyeceğiz. Yani su için budur aslında. Diğer maddeler için yukarıdakidir. Peki devam edelim. Yoğunluk sadece X ve Z halleri için ayırt edicidir. Hayır bak yoğunluk Hem katı hem sıvı hem de gaz için ayırt edici bir özelliktir. Olur mu hiç öyle ya? Hani mesela erime desek kim içindir? Mesela kim erir? Katılar erir. Mesela erime noktası katılar için ayırt edici bir özelliktir. Mesela donma desek sıvılar donar. O sıvılar için ayırt edici bir özellik. Ama biz yoğunluk diyorsak tüm maddelerin yoğunluğu var. O yüzden bu ifademiz yanlış olur. Y ve Z akışkandır. Bakıyorum şimdi. Y kim? Y bir gaz. Z kim? Bir sıvı. İkisi de akışkan. Dolayısıyla doğru. Cevap da bu durumda ne gelir? D şıkkı olur. Güzel soru. Geldik 8'e. Şimdi burada bazı olaylar var. Bazı işte sistemler var. Bununla alakalı olarak demiş ki hangilerinde gazların sıkışma ve genleşme özelliğinden faydalanılır. Şimdi bak burada bakalım, inceleyelim. Şimdi bazı otomobil ve kamyonların fren sistemi. Fren sisteminde ne oluyor arkadaşlar? Bir sıkışma yok mu? Orada gaz oradaki kampanayı iterken sıkışıyor zaten. O yüzden arkadaşlar burada tabii ki bir sıkışma sistemi var. Gazlar var orada. Gazlar sıkıştırıyor olayı. Doğru var. Oto boyama makineleri ve oto boyama makinelerine baktığımızda püskürtme var arkadaşlar burada. Püskürtme de zaten orada itici gazların olayı. Orada biz gazın sıkışması, oradaki o basınçla onu ittirmesi, bunu da alacağız. Soğutucu sistemlerde arkadaşlar orada gazın sıkışarak burada hal değişimi ve tekrardan genleşerek, soğuyarak o ortamı soğutması ve orada arkadaşlar tabii genleşme olayı var. Bunu da kabul edeceğiz. Sıcak hava balonları da tabii ki genleşme olayı. Arkadaşlar buradaki tüm olaylarda gazın sıkışması ve genleşme olaylarını kapsıyor. O yüzden buradaki cevabımız E şıkkı olur ve ben burada E'yi işaretlerim. Geldim testin 9. sorusuna. Şimdi aşağıdaki maddelerin hangisinin kullanım alanı hatalı verilmiştir demiş. Bakalım şimdi inceleyelim. Hata var mı? Şimdi doğalgaz. Doğalgaz deyince ne yapıyoruz? Ev ve iş yerlerimizi ısıtıyoruz. O yüzden A şıkkımız zaten doğru geldi. B bir kalsın. C'ye bakalım. Soğutucu akışkanlar. Soğutucu akışkanlar deyince buzdolabı ve klimalar gibi hani baktığımız zaman ortamı soğutan maddelerden bahsederiz. O cihazlar ne yapar? Ortamı soğutur. Ve işte bunu da doğru kabul edeceğiz. Yani üçüncü öncülümüz de doğru. LPG, Liquid Petroleum Gas, yani sıvılaştırılmış petrol gazı araçlarımızda kullanırız, otomobillerimizde. Doğru. LNG de arkadaşlar doğal gaz. Bunu biz elektrik üretiminde de kullanıyoruz. Bu da doğru yani. Evet, sıvılaştırılmış doğal gaz. Peki baktığımız zaman itici gazlar. İtici gazlar deyince uçan balonları doldurmayız biz burada. Uçan balonlarda arkadaşlar yani o gazın ne olmasını bekleriz? Kolayca bir şekilde genleşebilmesini bekleriz. İtici gazlarda arkadaşlar o maddenin basınç etkisiyle ittirmesi. Yani kim gibi? Propan gazı gibi işte tepkimeye girmeyen gazları düşünmemiz gerekir. O yüzden bu durumda gençler cevabımız ne olur? B şıkkı olur deriz. Geldik arkadaşlar 10. sorumuza. Şimdi bak, havadan azot ve oksijen ve diğer gazların eldesinde aşağıdaki işlemler kullanılır demiş ve buna göre uzun bir soru aslında, hangileri doğrudur demiş ama şimdi bakalım bak, hava deyince ne istiyoruz? N2 gazı var, oksijen gazı var ve diğer gazlar var. Bunu biliyoruz ve hava bir homojen karışımdır.
Azot gazı %78 oranında, oksijen gazı %21 oranında, diğer gazlar da %1 oranında. Biz bunu gazları tek tek ayırt edebiliyoruz, alabiliyoruz. Peki nasıl oluyor? Bak burada ifade etmiş. Öncelikle demiş havayı biz yaklaşık 40 atm basınçta, yani yüksek basınçta ve sıcaklığı düşürüyoruz eksi 200'e, soğutularak sıvılaştırıyoruz. Yani bak basınç etkisi ve sıcaklığın düşürülmesiyle o maddeler gaz halden sıvı hale geliyor. Pekala. Bu işlem sonucunda karbondioksit ve H2O katı halden karışımdan ayrılır. Bak ortamda karbondioksit vardı tabii ki. Kuru buz dediğimiz madde ve işte buz vardı. Onlar ortamdan uzaklaştırılıyor. Güzel. Peki sıvılaştırılmış havanın kontrol olarak genleştirilmesi sağlanıyor. Bak şimdi önce sıvılaştırdık ya. Sonra bunu biz genleştiriyoruz ve genleştirirken de önce eksi 196'daki kaynayan azot, sonra da eksi 186'da kaynayan argon ve en sonunda kaynayan oksijen gazı ortamdan alınıyor. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Şimdi bakalım. Yüksek basınç altında soğutulurken oksijen gazı azot gazından önce yoğuşur. Şimdi yoğuşmak demek ne demektir? Yoğuşmak demek gaz halden sıvı hale gelmek demektir, değil mi? Mesela diyelim ki sıcaklığımız 20 santigrat dereceydi. Maddelerimiz hepsi gazdı. Şimdi ben maddenin sıcaklığını mesela ne yaptım? Eksi 200'e getirdim mi? Eksi 200'e kadar getirdim. Eksi 200'e kadar gelirken önce ne yapıyorum arkadaşlar? Eksi 200'e gelmek için tabii ki hani 0, değil mi? 0'a geliyorum, işte eksi 100'e geliyorum. İşte önce ne yapıyorum bak, eksi 183'e geliyorum, öyle değil mi? Daha sonra eksi 186'ya geliyorum. Daha sonra eksi 196'ya geliyorum, öyle değil mi? Daha sonra eksi 200'e geliyorum. Şimdi bak eksi 183'te zaten madde orada kim? Oksijen. Oksijen gazı zaten ne yapar? Gaz halden sıvılaşır. Önce oksijen gazı sıvılaşır yani. Daha sonra kim sıvılaşır? Ondan sonra kim varmış bakın? Argon gazı varmış. Argon gazı sıvılaşır. Daha sonra da zaten kim sıvılaşıyor? Burada arkadaşlar sıvılaşan maddede N2 gazı var. Bunu böyle söyleyebiliriz. Peki eksi 200'de hepsi sıvı zaten. Değil mi? Görüyoruz. O yüzden zaten bak yoğuşmak demek zaten gazdan sıvı hale geçmek demektir. Birinci öncülümüz doğru. Önce kim sıvılaştı? Önce burada oksijen gazı sıvılaştı. Bunu aldık. Pekala. Karbondioksitin 40 atm basıncında kaynama noktası eksi 200'den yüksektir. Zaten eksi 200'den yüksek olduğu için maddemiz gaz halde ya. Yani kaynama noktası fazla. Zaten öyle olsaydı karbondioksit katı olarak oralarda elde edilirdi yani baktığımız zaman. Yani o yüzden biz bunu ne yapıyoruz? Gaz olarak düşünebiliriz. Eksi 200'den çok çok fazladır. Doğru. Bunu kabul edeceğiz. Peki bulunduğu ortamda havada bulunan gazlar sıvı havadan ayrımsal damıtma yöntemleri elde edilir. Evet bak bu maddeler sıvı zaten sıvı. Sıvıları biz ne yapıyoruz? Tek tek böyle kaynatıyoruz ve önce kaynatıyoruz, sonra tekrardan arkadaşlar soğutuyoruz. Bu şekilde alabiliyoruz. Ve önce kim kaynar ortamda? Tabii ki kaynama noktası düşük olan azot gazı kaynar ve azot gazını ortamdan alırız ve onu tekrardan yoğuşturarak onu tekrardan diğer taraftan alabiliyoruz. Yani burada havada ayrımsal damıtma işlemi sayesinde biz bunları tek tek alabiliriz. Önce azotu, sonra argonu, en sonunda oksijeni alabiliriz. Ve bu durumda cevap da bu durumda ne olur? E şıkkı olur. Güzel soru bence. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar.
Geldik testimizin son sorusuna. Ne diyor burada? Yukarıdaki hal değişimlerinin hangisinde maddenin toplam enerjisi artar demiş. Şimdi bak, maddenin toplam enerjisi artabilmesi için ne olması lazım? Önce katı hali var tabii ki. Sıvı hali var ve gaz hali var. Katıdan sıvıya geçersek ya da sıvıdan gaza geçersek ya da katıdan direkt gaza geçersek toplam enerjimiz artar. Çünkü yani enerji gazda daha fazla. Peki buna göre erime olayı katıdan sıvıya geçmek. Evet olur. Kırağılaşma ne? Kırağılaşma gazdan katıya geçmek. Hayır, buradaki enerjimiz azalır. Süblimleşme ise katıdan gaza geçmektir. Bu da olur. Yoğuşma ise arkadaşlar nedir? Gazdan sıvıya geçmek. Bunu da alamıyoruz. Yani biz burada daha düzensiz bir hale geçmemiz gerekiyordu. O yüzden baktığımda cevap 1 ve 3. Yani A şıkkı olacaktır deriz. Evet arkadaşlar, bu şekilde test 35'te bitirmiş olduk. Yani maddenin katı, sıvı ve gaz hallerinin, dönüşümlerinin özelliklerini öğrendiğimizi düşünüyorum. Şimdi yarın konu anlatım kısmında katılar kısmına geçeceğiz ve katıların özelliklerine bakacağız. Tek tek böyle bunları inceleyeceğiz. Umarım anlayacaksınız beni arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.